Değerli Bingöl halkı, değerli yoldaşlarım, hepinizi bu ülkenin mimarları, mühendisleri, şehir plancıları ve onların örgütlü gücü olan TMMOB adına selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir Mayıs iki bin üç Öncelikle, öncelik,
Sorun yok. Devam et.
Öncelikle bir Mayıs iki bin üç Bingöl depreminde hayatını kaybeden her bir canımızı saygıyla anmak istiyorum. Yine bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Taksim'de bir Mayıs kutlamalarında hayatını kaybeden her bir yoldaşımı da saygıyla, minnetle anmak istiyorum. Biz gücümüzü emeğimizden, alın terimizden, üretimden alıyoruz. Ve aynı zamanda biz gücümüzü birlikte olmaktan, bir arada olmaktan alıyoruz. Selam olsun bu meydanda toplanan her birinize. Selam olsun hak hukuk mücadelesinde yitirdiklerimize. Selam olsun eşitliğin, kardeşliğin, adaletin sesini yükseltenlere. Selam olsun ormanlarına ve kentlerine sahip çıkan emekçilere, gençlere ve kadınlara. Selam olsun bugün yurdun dört bir yanında alanları dolduranlara.
Kurtuluş yok. Tek başına.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Hepimizin bir Mayıs birlik, mücadele ve dayanışma gününü yürekten kutluyorum. Bugün burada kararlılığımızı, mücadele azmimizi kıramayacaklarını herkese haykırmaya geldik. Bugün Bingöl'de ve yurdun dört bir yanında alanlarda olan milyonlar olarak ülkemizde demokrasinin, emeğin, doğanın katledilmesine hayır demek için toplandık. Bugün her alandaki hukuk kıyımlarına hayır demek için toplandık. Bugün emek sömürüsüne ve emek sömürü merkezlerinin desteklenmesine hayır demek için toplandık. Bugün taşeron işçiliğine ve iş cinayetlerine hayır demek için toplandık. Bugün gazetecilerin, milletvekillerinin tutuklanmasına, seçilmiş belediye başkanlarının görevden alınarak yerlerine kayyum atanmasına, sürekli baskıya ve şiddete hayır demek için toplandık.
Bu bir Mayıs'ın büyük bir önemi daha var. Hem yurdumuz ölçeğinde hem Orta Doğu ölçeğinde tarihi gelişmelerin yaşandığı bir yıldayız. Tüm çevrelerin barışa verdikleri ve verecekleri emeğe saygı duyduğumuzu ve tüm bu barış çabalarını desteklediğimizi de buradan belirtmek istiyorum. Baskıya, şiddete, hak gaspına, hukuksuzları, hukuksuzluklara karşı koymak için mücadele ruhunu, dayanışma ruhunu büyütmek hepimizin görevidir. Barışı, birlikte yaşamı, eşitliği savunmak hepimizin görevidir. Asla yılmayacağız. Mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Halkların gelecekte adil, özgür ve eşit şartlarda yaşayacağı bir hayat için çabalayacağız. Emekçi yoldaşlarımızın yaşanılabilir hayat standartlarında yaşayabilmesi için çalışacağız. Bu ülkenin aydınlık ve umutlu geleceğini hep birlikte kuracağız. Emeğimizin güçlü kollarıyla, bilimin ve tekniğin ışığıyla eşit, özgür, adaletin, barışın, dayanışmanın hakim olduğu demokratik bir ülkeyi hep beraber inşa edeceğiz. Bu da emek ve demokrasi mücadelesinde yitirdiğimiz her bir canımıza sözümüz olsun. Bu yolda herkese, hepimize başarılar diliyorum. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın birliğimiz, yaşasın birlikteliğimiz.
Bir arada bulunuyor. Dünyayı emekleriyle güzelleştiren tüm emekçilerimizin işçi ve emekçi bayramını kutluyorum. Yaşasın bir Mayıs, Biji Yek Kuran. Bugün aynı zamanda şehrimizin ve halkımızın yas günü bir Mayıs iki bin üç Bingöl depreminin yirmi ikinci yıl dönümüdür. Dolayısıyla depremde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve benzer acıların tekrar yaşanmamasını diliyoruz. Bingöl depremi bir Mayıs iki bin üç Perşembe günü saat üç yirmi yedide yerin on kilometre derinliğinde ve altı nokta dört büyüklüğünde meydana gelmiş ve yirmi saniye sürmüştür. Depremde yüz yedi canımızı kaybettik. beş yüz yirmi kişi ise yaralandı. Depremin etkilendiği alan üç yüz beşi çökük, üç bini ağır hasarlı, üç yüz altısı orta hasarlı ve yüz kırk altı hafif hasarlı olmak üzere toplam sekiz bin dört yüz on yedi bağımsız bölümümüz hasar görmüştür.
Her depremden sonra olduğu gibi Bingöl depreminden sonra da sahadaydı. TMMOB bir Mayıs iki bin üç deprem raporlarına baktığımızda yıkılan ve hasar alan binalarda betonarme elemanlarının mukavemetinin düşük olduğunu, donatılarının yetersiz, yani yapıların mühendislik hizmetlerinden mahrum oldukları görülmektedir. Depremler yaşamın gerçeği olan bir doğal olaydır. Ancak ülkemizde depremler ne yazık ki doğa olayından çok afet olarak anılmaktadır. Oysa dünyanın birçok ülkesinde daha büyük depremler yaşanıyor ancak yaşam doğa seyrinde devam ediyor. Depremde dayanıklı yerleşim alanları ve yapı, yapılar tasarlamanın, üretmenin, deprem hasarı ve can kayıplarının azaltmasının tek yolu mühendis, mimar ve şehir plancılığı hizmetlerinin şekilde uygulanmasıdır. Depreme hazırlıklı olmak, yer seçiminden başlayarak imar planlarının afet riskine göre hazırlanmasında, içinde yaşadığımız binaların tasarım, inşa, denetim ve bakım süreçlerine, halkın deprem konusunda eğitilmesine, deprem öncesi, deprem esnası ve sonrasında yapılacak çalışmalar kadar geniş bir alanı kapsıyor. Biz mühendis, mimar ve şehir plancıları olarak kamuoyuna söz veriyoruz. Teşekkür ediyorum.